Merhaba arkadaşlar, Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün pastanelerde yediğimiz e, un kurabiyesinin, gerçek un kurabiyesinin tarifini sizlere sunacağım. Bir paket tereyağımı var. E, yoğurma kabımın içerisine aldım. Oda sıcaklığında çok yumuşak olması gerekiyor. Bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağımız var. Ve bir paket kabartma tozumuz olacak ve dört buçuk su bardağı unumuz olacak. İlk önce e, sıvı yağ, pudra şekeri ve tereyağımızı elimizle iyice ezelim. Yağımızın çok yumuşak olması çok önemli çünkü e, kıvamını tutturmamız açısından kurabiyelerde özellikle e, oda sıcaklığında ve çok yumuşak olmasına dikkat edelim. Yoksa e, kıvamını ayarlayamayabiliriz. Zorluk çekebiliriz. Evet, iyice elimle e, malzemelerimi birbirine karıştırıyorum. Yavaş yavaş un eklemeye başlayacağım. dört buçuk su bardağı un kullandım ama e, dört, yani ununuzun e, yağ çekme oranı, her unun yağ çekme oranı, sıvı çekme oranı biraz daha farklı olabiliyor. E, dört bardak garanti koyacaksınız ama hani ununuza bağlı, elinize yapışmayacak yumuşak bir hamur elde edene kadar un ekleyebilirsiniz. Evet, zaten çok yağlı bir hamur olduğu için içerisinde yumurta yok, başka bir malzeme yok ama e, isterseniz bu, bu şekilde yoğururken de fındık unu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Fındıklı un kurabiyesi halinde o da çok güzel oluyor. Badem ekleyebilirsiniz. Biraz daha e, sade un kurabiyesi yapıyoruz biz şimdi. Ama eklemeleri yapıp çok farklı kurabiyeleri de aynı hamurdan çıkartabilirsiniz. Alternatif olarak onu da sizlere sunmak istiyorum. Hamurumu her zamanki gibi tezgaha aldım. Hamurum çok gevşek bir hamur, çabuk kırılan bir hamur. O yüzden narin dokunuşlarla, bir de özellikle kurabiye hamuru yoğururken çok fazla yoğurmamaya dikkat edin. Eğer çok yoğurursak hamurumuz gitgide e, vıcıklaşır, gitgide yağını salar. O yüzden toparlaması ve e, kıvam aldırmamız zor olur. Sadece birbirine toparlanana kadar, iyice özleşene kadar, elimize yapışmayacak kadar yoğurduk mu bir iki dakika kadar yeterlidir. Hamurumu arkadaşlar üç veya dört parçaya ayırabilirsiniz. Uzun rulo halinde yaptım hamurumu. üç parçaya ayırdım. Uzun rulo halinde yaptım. Ee, kenarlarını düzelttim. Yuvarlak olmamak kaydıyla dikdörtgen olsunlar mümkünse. Üzerini çatalla derin çizikler atarak Verev verev bu şekilde keserek arkadaşlar tepsime yerleştiriyorum. Un kurabiyesinin en önemli özelliği pişmesidir arkadaşlar. Pişmesiyle ilgili birkaç bilgi vereceğim sizlere. Şu anda fırınımı ben yüz elli derecede ısıttım. yüz elli derecede fırınımı, kurabiyelerimi hazırladıktan sonra yüz elli dereceye koyacağım. Yaklaşık on dakika yüz elli derecede fırında pişireceğim arkadaşlar. on dakikadan sonra fırın derecemi yüz dereceye alacağım. Üzeri kesinlikle pişmeyecek, kızarmayacak, pembeleşmeyecek. Sadece yüz derecede kurumaya bırakacağım onu. O şekilde eğer kızartırsanız pembeleşirse un kurabiyenizin şekli de güzel olmaz, tadı da güzel olmaz. Gerçek un kurabiyesi gibi bir lezzete ulaşamazsınız. O yüzden o kurabiyelerimiz, her şekerli kurabiyelerimiz özellikle her zaman beyaz pişmeli. Evet, sonuncu rulomu da kesiyorum arkadaşlar. Tepsime yerleştiriyorum. Anlattığım şekilde fırında pişirmeye göndereceğim. Fırınımı e, dediğim gibi yüz elli derecede on dakika pişireceğim. on dakikadan sonra yüz dereceye aldığım zaman yaklaşık on beş yirmi dakika daha e, fırınımda bekleyecekler. yüz, yüz derece zaten e, kızartan ve pişiren bir derece değildir. Sadece içerisinin iyice çekmesini sağlamak içindir. O şekilde on beş yirmi dakikada yüz derecede pişirdikten sonra kurabiyelerimi çıkartacağım. Kesinlikle şekerli kurabiyelerimizi tepside piştiği gibi hemen çıkarmıyoruz çünkü dağılabilirler. Ee, pişer pişmez üzerine pudra şekeri serpeceğiz. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Pişirmeye gönderebiliriz. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi anlattığım şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılma, yayılma yok. İnanılmaz güzel tadı var. Gerçekten e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Üzerlerine bu şekilde pudra şekeri bolca serperek bir kapalı kavanozda bile bir hafta on gün kadar bekletebilirsiniz. Un kurabiyesi durdukça daha lezzetli olan bir kurabiyedir. Yapacak olan arkadaşlarım kolay gelsin sizlere diyorum. Yarın yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.